Ben bugün erken çıksam.
Tabii tabii. Çık Hüsnü'cüğüm.
Bak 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 bak.
Hayırdır, bir sorun yok değil mi?
Yok yok baba. Küçük bir işim var da.
Ha tamam. Tamam.
Aa, abi ne işi söylesene bak, hepimiz merak ediyoruz. Biz de bilelim.
Evet. Hadi Hüsnü.
Sussana sen oğlum.
Ne oluyor kardeşim? Ben de çok merak ettim.
Ay ben de çok merak ettim abi. Ne oluyor? Söylesene.
Hayrola, bilmediğimiz bir şey mi var?
Baba var. Ama kendi söylese daha iyi. Değil mi usta?
Allah Allah.
Baba. Ah, ah. Hüsnü abi kız arkadaşı Esra'ya bu akşam evlenme teklif ediyor.
Bravo kardeşim.
Hayırlı olsun.
Söyledin söyledin rahatladın mı geri zekalı herif?
Abi niye utanıyorsun? Bunda utanılacak ne var? Ne güzel.
E şimdiden tebrik ederim Hüsnü'cüğüm. Hayırlı olsun.
Abi ben de tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım şimdi.